İstanbul Sarıyer'de sokak köpeklerinin kovaladığı iki çocuktan biri düşerek yaralandı. on dört yaşındaki çocuğun kolu kırılırken o anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Kendilerine doğru koşan köpekleri görünce paniklediler. Son sürat kaçmaya çalıştılar. Görüntüler geçtiğimiz çarşamba günü Sarıyer Maden Mahallesi'nde kaydedildi. on dört yaşındaki Arda Suna arkadaşıyla sabah namazını kılmak için camiye gitmek üzere evden çıktı. İki çocuk sokakta yürüdükleri sırada kendilerine doğru koşan sokak köpeklerini görünce panikle koşmaya başladı. Yokuş aşağı koşarken terliği takılan Arda Suna yere düşerek yuvarlandı. Yürüyerek eve giden ve annesi tarafından hastaneye götürülen çocuğun kırık olduğu tespit edilen kolu alçıya alındı.
Aynı köpekler tarafından beş yıl önce de yine saldırıya uğradı benim oğlum. Bu köpeklerin kesinlikle buradan alınmasını istiyoruz. Oğlum okula gidemiyor, bizler işe gidip gelemiyoruz.